Samsun Ticaret Sanayi Odası Meclis Üyesi Bülent Genç, iş insanı Gökhan Genç ve Doktor Ahmet Genç'in anneleri altmış beş yaşındaki Nazike Genç dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Neziha Genç'in cenazesi Büyük Camii'nde kılınan öğle namazının ardından Salıpazarı Kalfalı Mahallesi'nde defnedildi. Cenazeye Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı, C H P Samsun Milletvekili Neslihan Hancıoğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, İYİ Parti İl Başkanı Hasan Aksoy, M H P İl Başkanı Abdullah Karapıçak, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Zeki Murzioğlu, Esnaf Odaları Birliği Başkanı Hacı Eyüp Güler, Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Kazım Yılmaz, Terme Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Haluk Trabzon, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Haluk Akyüz, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Genel Sekreteri Süleyman Karabük, B S Radyo Televizyon Yayıncılığı A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Erkan Akyüz, Samsun Medya Grubu Yayın Kurulu Başkanı Necdet Uzun katıldı.